Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, Yalova Belediye Başkanı iken iki bin yirmi yılında açığa alınan Vefa Salman'ı Yalova'daki bürosunda ziyaret etti. Yalova'nın Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı Vefa Salman, yirmi yedi Şubat iki bin yirmide zimmet soruşturması kapsamında açığa alındı. İçişleri Bakanlığı açığa alma süresinin iki ayda bir uzatarak Yalova'nın seçilmiş belediye başkanı Vefa Salman'ı on dokuz aydır göreve iade etmedi. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, Vefa Salman'ın haksız ve hukuksuz olarak açığa alındığını ifade etti.
Yalova'dayız. Yalova'nın belediye başkanı Vefa Salman'ın bürosundayız. Vefa Salman kendi çalışma odasını bir küçücük bir müze haline getirmiş. Birçok anıyı bu duvarlarda, bu raflarda paylaşmış. Vefa Salman Türkiye'nin en namuslu, en dürüst insanlarından biri. Bunun altını çiziyorum. Onu görevden alan ve haksızlık ve hukuksuzluk yapanların vicdanına sesleniyorum. Bu önümüzde salı günü yeniden bir duruşma var. Bu duruşma on dokuz aydır tutuklu olan belediye başkan yardımcısı Halit Güleç'in serbest kalıp kalmayacağına hakim karar verecek. Hiçbir imza yetkisi yok, hiçbir sorumluluğu yok. Belediyeyi dolandıranlarla hiçbir ilgisi yok bu belediye başkan yardımcısının ama tutuklu.
Vefa Salman'ı Yalova'daki bürosunda ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, iktidara ve İçişleri Bakanı'na çağrıda bulunarak Vefa Salman'ın derhal göreve iade edilmesi gerektiğini dile getirdi.
Belediyeden beş bin lira, on bin lira gibi rakamlarla, üç bin lira, beş bin lira, on bin lira gibi değişik yöntemlerle Yalova Belediyesi'ni on yıl boyunca soymuş. Bu soygunu ortaya çıkaran da Vefa Salman. Belediyede iki bin on dört yılında başkan seçildiğinde, ilk seçildiğinde, mazbata iptal edilip ikinci seçildiğinde İçişleri Bakanlığı'na seslenmiş Vefa Salman. Demiş ki, arkadaşlar bize müfettiş yollayın, belediyenin bütün hesaplarını inceleyin. Herhangi bir yolsuzluk varsa birlikte üstüne gidelim demiş. İşte bu yolsuzluğu da ortaya çıkartan Vefa Salman demiş ki, belediyeye gelen gelirlerde bir dengesizlik var. Bunu araştırın, bulun ve İçişleri Bakanlığı'na, savcılığa suç duyurusunda bulunmuş. Sonuçta ortaya çıkan soygunu yapan kişi belediye başkanı Vefa Salman'ın söylemi sonrasında yakalanmış. Şimdi burada Vefa Salman'ın suçu ne? Niçin görevden aldınız? Yalova'yı seçimle alamayanlar Vefa Salman arkadaşımızı görevden aldığında Yalova halkı onlara ne diyecek? Ne diyor? Bir sokağa gelsinler, Yalova halkına sorsunlar.
Yalova'daki insanlar Vefa Salman'ın suçsuz olduğunu biliyor. En ufak hakkında bir ifade yok. En ufak bir sorgu yok, sual yok. Ama Yalova Belediye Başkanımız Vefa Salman görevde değil. Türkiye'de pek çok benzer olaylar yaşandı. Dört yolda yaşandı. M H P'li belediye başkanının altındaki bürokratların yolsuzluğu ortadan çıktı. Dört yol belediye başkanını görevden aldınız mı? Almadınız. O zaman Vefa Salman'ı almanız da çok büyük hukuksuzluk.